Eğer namaz kılmayan bir arkadaşın varsa Sefa veya ailende namaz kılmayan birisi varsa ona bu videoyu gönder ve ona şunu hatırlat. Bir kul namaza durduğu zaman işlediği bütün günahlar onun başının üstüne konulur ve her rükûya secdeye gittiği zaman o günahları dökülmeye başlar. Bu namazın sadece küçücük bir fazileti ki ne kadar külli faziletleri var değil mi? Hem kalbimize huzur veriyor, hayatımıza bereket katıyor, hem ahiretimizde bu kadar fazilet, bu kadar sevap kazandıracak namaz dinin direği. Cehennem ehline sorulmuş, siz niçin cehennemdesiniz? Onlar da ne demişler? Biz namaz kılanlardan değildik. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gözümün nuru diyor. Bizlerle kafirler arasındaki fark namaz kılmaktır diyor. Hem Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam demiyor mu kulun Rabbine en yakın olduğu an, secde ettiği andır. Bundan mahrum olmak kadar yanlış bir karar hayatımızda olabilir mi? Hem cisme de ağır bir yük değil, adeta ruhun teneffüsü. Hayatın keşmekeşinden bunalınca gidip o huzur çeşmesinden namaz secdesiyle içmek gerekmez mi? İnsanı rahatlatan, ferahlandıran o abdest aldıktan sonra o huzur secdesine varmak. Bundan daha yüksek bir aşk var mı? Diyor ya şair, secdelerdeymiş aşk bulmak alnıma düştü. Bu aşka ihtiyaç duyan, namaz kılmamış kişilerle bu videoyu paylaş ki belki birilerinin namazına vesile olursun. Onun kıldığı her namazdan sana namaz sevabı ekstra yazılmış olur.